Sayın seyirciler, gizli kamera gerçekleri ortaya çıkarmak adına kullanıldığında ne kadar faydalıysa tehdit ve şantaj adına kullanıldığında da o kadar tehlikeli. Ancak artık herhangi bir ortamda ustaca gizlenmiş kameraları tespit etmek mümkün.
Tıpkı bu film karelerinde olduğu gibi gerçek hayatta da artık ciddi boyutta bir gizli kamera tehdidi var. Herhangi bir ortamda ustaca yerleştirilmiş bir gizli kamera bir anda tüm özel hayatı deşifre edebiliyor.
Şuradaki kırmızı noktaların hepsi birer gizli kamera değil mi?
Hepsi kamera. Tabii hepsi birer
Ee, telefona yerleştirilmiş, kravata yerleştirilmiş, saate yerleştirilmiş, şu adaptöre yerleştirilmiş.
adaptör.
Tüm bu tehlikeye karşı çözümler de üretilmiyor değil. Gizli kamera düzeneğini tespit aleti de bunlardan biri.
İstenmeyen e, görüntüleri, yani insanların yapmaması gereken olayları bir şekilde engelleyebiliyorlardı bu gizli kamerayla. Bu güzel kullanım tarafı. Bir de kötü kullanım tarafı var biliyorsunuz. Birçok magazinde, haberlerde çıkıyor meydana. E, veya bayanların soyunma kabinlerinde olabiliyor. İşte o tip durumlarda e, bu cihaz yardımıyla bu kameraları kablosuz veya kablolu tüm gizli kameraları e, kamera çalışsın veya çalışmasın tespit etmeniz mümkün.
Çantada taşınabilecek boyuttaki bu aletin kullanımı da çok kolay. Kırmızı ışık direkt olarak gizli kameranın bulunduğu noktayı işaret ediyor.
Gözümüze yaklaştırıyoruz ve ortamda araştırma yapıyoruz. Bu araştırma neticesinde eğer ortamda gizli istenmeyen bir kamera varsa bu kamera bize kırmızı ışık şeklinde uyarı vererek e, görüntü veriyor.
İzlendiğinden şüphe duyanlar ve güvenemediği bir ortama katılanlar için birebir olan bu aletin fiyatına gelince.
Bu rakam yaklaşık sekiz yüz yetmiş beş dolar civarında bir rakamdır.